Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Yazılım geliştirme sürecinde toplantılar, projelerin ilerleyişini sağlamak, ekip üyelerini senkronize etmek ve karar alma süreçlerini hızlandırmak için kritik öneme sahiptir. Ancak birçok ekip, toplantıların gereksiz yere uzadığından, verimsiz geçtiğinden veya sonuçsuz kaldığından şikayet eder. Etkili toplantılar, belirli bir düzen içinde yürütüldüğünde ve gerçekten ihtiyaç duyulan konulara odaklandığında, yazılım süreçlerinin hızlanmasına ve ekip içi uyumun artmasına katkı sağlar. Öncelikle bir toplantının gerçekten gerekli olup olmadığı değerlendirilmelidir. Eğer bir konu, e-posta veya mesaj yoluyla çözülebilecekse, toplantı yapmaya gerek kalmayabilir. Ancak yüz yüze veya çevrim içi olarak hızlı kararlar almak, karmaşık teknik konuları tartışmak veya proje yönetimini değerlendirmek için toplantıların yapılması kaçınılmazdır. Bu yüzden her toplantının belirli bir amacı olmalı, katılımcılar toplantıya hazırlanmış olmalı ve zaman yönetimi iyi yapılmalıdır. Bir toplantıyı verimli hale getirmenin ilk adımı, toplantının amacını net olarak belirlemektir. O amacın açıkça tanımlanması, katılımcıların toplantıya neden katıldığını anlamalarını sağlar ve tartışmaların dağılmasını önler. Eğer bir toplantı genel bir sohbet ortamına dönüşürse, zaman kaybı kaçınılmaz olur. Toplantı gündeminin önceden belirlenmesi ve katılımcılarla paylaşılması önemlidir. Bu gündem, hangi konuların ele alınacağını, kimin hangi konuda konuşacağını ve toplantının ne kadar süreceğini içerir. Hazırlıklı bir toplantı, verimliliği artırır ve herkesin konuya odaklanmasını sağlar. Ayrıca toplantıya gerçekten katkıda bulunacak kişilerin çağrılması gerekir. Gereksiz katılımcılar, toplantıyı uzatır ve verimsiz hale getirir. Katılımın sadece ilgili kişilere açık olması, toplantının daha hızlı ilerlemesini sağlar. Toplantı süresi kontrol edilmelidir. Uzun süren toplantılar, ekip üyelerinin dikkatini dağıtır ve yorucu hale gelir. İdeal bir toplantı süresi 15 ila 45 dakika arasında değişmelidir. Günlük durum değerlendirme toplantıları genellikle 15 dakika içinde tamamlanmalıdır. Sprint planlama veya teknik analiz toplantıları ise 30 ila 45 dakika arasında sürebilir. Eğer bir toplantının bir saatten fazla sürmesi gerekiyorsa, genellikle bu, toplantının fazla uzadığı veya verimsiz geçtiği anlamına gelir. Zaman yönetimini sağlamak için toplantının belirli bir akış içinde ilerlemesi gerekir. Her katılımcının konuşma süresi belirlenmeli ve gereksiz detaylara girilmemelidir. Ayrıca, toplantıda belirlenen konulara sadık kalmak önemlidir. Konudan sapmalar olduğunda, toplantı moderatörü tartışmayı tekrar ana konuya çekmelidir.
Eğer ele alınması gereken yeni bir konu ortaya çıkarsa, bu konu ayrı bir toplantıda değerlendirilebilir. Toplantıyı yönetecek bir moderatör veya toplantı yöneticisi bulunmalıdır. Bu kişi, toplantının akışını düzenler, katılımcılar arasında adil bir şekilde söz dağılımını yapar ve toplantının zamanında tamamlanmasını sağlar. Moderatör, tartışmaların gereksiz yere uzamasını önlemeli ve toplantının gündeme uygun ilerlemesini sağlamalıdır. Özellikle teknik tartışmalarda, bazen belirli kişiler uzun konuşmalar yapabilir ve toplantının diğer katılımcılarının ilgisini kaybetmesine neden olabilir. Bu yüzden moderatör, herkesin fikrini belirtebilmesini sağlamalı ve belirlenen sürede toplantıyı tamamlamalıdır. Toplantılarda karar alınmalı ve bu kararlar yazılı hale getirilmelidir. Çoğu toplantı, birçok şeyin konuşulup hiçbir karar alınmadan bitmesi nedeniyle verimsiz hale gelir. Toplantı sonunda hangi kararların alındığı, kimlerin hangi görevleri üstlendiği ve sonraki adımların neler olduğu açıkça belirlenmelidir. Bu kararlar yazılı olarak tüm ekip üyeleriyle paylaşılmalı ve sürecin takibi sağlanmalıdır. Toplantı sırasında herkesin konuları hatırlaması zor olabileceğinden, alınan kararları ve görevleri içeren bir toplantı özeti hazırlanmalı ve toplantıdan hemen sonra ekibe gönderilmelidir. Eğer bir kararın uygulanması gereken bir son tarihi varsa, bu da toplantı notlarında belirtilmelidir. Ekip içinde herkesin fikirlerini rahatça paylaşabilmesi sağlanmalıdır. Bazı kişiler toplantılarda daha fazla konuşurken, bazıları çekingen davranabilir. Özellikle teknik konularda, bazı geliştiriciler fikirlerini dile getirmekten kaçınabilir. Bu yüzden moderatör, herkesin fikrini belirtebileceği bir ortam oluşturmalı ve ekip üyelerini katkı yapmaya teşvik etmelidir. Etkili toplantıların temelinde, açık iletişim ve saygılı bir tartışma ortamı bulunur. İnsanlar konuşurken kesilmemeli, herkesin fikri dinlenmeli ve gerekirse farklı görüşler yapıcı bir şekilde ele alınmalıdır. Online toplantılarda teknolojinin doğru kullanımı verimliliği artırır. Zoom, Microsoft Teams veya Google Meet gibi platformlar kullanılabilir. Toplantı sırasında ekran paylaşımı yapılabilir, notlar alınabilir ve süreç daha şeffaf hale getirilebilir. Özellikle uzaktan çalışan ekiplerde, çevrim içi toplantıların belirli kurallara göre yapılması gerekir. Mikrofonların kontrol edilmesi, konuşma sırasına dikkat edilmesi ve gereksiz gürültülerin önlenmesi önemlidir. Teknik sorunlar toplantının akışını bozabilir, bu yüzden toplantı öncesinde teknik ayarların düzgün yapıldığından emin olunmalıdır. Toplantıların gereksiz hale gelmemesi için düzenli aralıklarla toplantı verimliliği değerlendirilmelidir. Ekip üyelerinden toplantılar hakkında geri bildirim almak, hangi toplantıların gereksiz olduğu veya nasıl daha verimli hale getirilebileceğini anlamak açısından önemlidir.
Eğer ekip, sürekli aynı konuları tartıştıklarını veya toplantıların sonuçsuz kaldığını düşünüyorsa, toplantı formatı gözden geçirilmelidir. Sonuç olarak, yazılım geliştirme sürecinde toplantılar, iyi yönetildiğinde ekibin verimliliğini artıran güçlü bir araçtır. Net bir amaç belirlemek, zaman yönetimini iyi yapmak, doğru kişileri toplantıya dahil etmek, kararları yazılı hale getirmek ve teknolojiyi etkin kullanmak, toplantıların daha verimli geçmesini sağlar. İyi yönetilen toplantılar, ekip içi iletişimi güçlendirir, projelerin hızla ilerlemesine katkıda bulunur ve gereksiz zaman kaybını önler.